Zamana Karşı programından hepinize merhabalar sevgili seyirciler. İsimsiz kahramanların bir gününe tanıklık edeceğiz. Aksaray Belediyesi itfaiye birimindeyiz. Bakalım itfaiye erleri bir günde ne tür zorluklar yaşıyor? Gelin hep birlikte izleyelim. Şu anda itfaiye erleriyle birlikte oturuyoruz efendim. Ee, galiba buradaki hareketlilik anons gelince mi başlıyor sizde?
Aynen öyle. Anonsumuz geldiğimizde harekete geçiyoruz.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
Üç buçuk senedir Aksaray Belediyesi'nde itfaiyeci olarak görev yapıyorum.
Peki bu işin zorlukları nelerdir? Yani bir itfaiye eri ne tür zorluklarla karşılaşır?
İhbar geldiğinde olayın gidişatına göre trafik kazası olsun, ev yangını olsun neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Mahsur kalan vatandaş oluyor, nasıl müdahale edeceğimizi yolda giderken, elbisemizi giyerken bir arkadaşlarımızla, ekip amirlerimizle münakaşa halinde onları değerlendiriyoruz. Yani neyle karşılaşacağımızı bilmediğimiz için e, en riskli durumu göz önünde bulundurarak ona göre hareket ediyoruz.
Yani oradaki olay tamamen sizin için sürpriz oluyor.
Aynen öyle. Neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz.
Gittiğinizde görüyorsunuz. Anladım. Ee, itfaiye erimizle birlikte oturmaya devam ediyoruz. Herhangi bir anons gelmedi. Anons geldiğinde biz de çok merak ediyoruz. Burada nasıl bir hareketlilik oluyor? Biz de merakla bekliyoruz. Bakalım bizi ne tür sürprizler bekliyor efendim.
Alo. Tamam abi. Kaçıncı kat? Mahsur kalan var mı? Anlaşıldı. Ekipleri çıkartıyorum. Kaleciler sitesi terminal tarafı ev yangını. Zemin kat mahsur kalan vatandaş yokmuş.
Şu anda anonsun gelmesiyle birlikte otuz saniye içinde kıyafetlerimizi giydik ve bir dakika içinde bu aracın buradan hareket etmesi gerekiyor. Şu anda başlıyoruz efendim.
altmış sekiz on beş itfaiye merkez.
Evet, itfaiye merkezinden çıktık. Arkadaşlar gerçekten tebrik etmek istiyorum. Anons geldikten bir dakika içinde hem giyindiler hem araçlara bindiler. Araç hareket etti. Ee, şu anda yangına doğru gidiyoruz. Ne tür tehlikelerle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Hocam bizi şu an ne tür zorluklar bekliyor?
Şimdi itfaiyecinin her gittiği olay aynı değildir. Yeri gelir ev yangınına gidersin, ot yangını çıkar. Yeri gelir ot yangınına gidersin, büyük bir ev yangını çıkar, çatı yangını çıkar, yüksek katlarda bir yangın çıkar. Vatandaşımızın aslında bu konuda biraz daha duyarlı, bilgili olması lazım. İhbarları bize net, güzel bir şekilde versinler ki biz de buradan çıkarken onlara en güzel şekilde yardımcı olmak için hazırlanıp gidelim. Şu anda metropol bina yangınına gidiyoruz. Gideceğimiz bu bina yangınında yapacağımız işlem suyla müdahale. Daha sonrasında oraya varınca nasıl müdahale yaptığımızı görürsünüz.
Anladım. Ee, şu anda abi senin isim neydi?
Mustafa Şahin.
Ee, Mustafa abimin de söylediği gibi buradan tüm vatandaşlarımızı duyarlı olmaya davet ediyoruz. Gelen ihbarları yaralı var mı veya ne tür bir yangın olduğuna dair bilgilendirirseniz arkadaşlarımız itfaiyeden çıkarken en güzel şekilde sizlere e, sizlere yardım edebilir efendim. Evet, şu anda temiz hava solunum tüplerimizi takıyoruz. Evet, yangına müdahale ederken arkadaşlarımız bu şekilde temiz hava solunum tüpleriyle birlikte giriyorlar dumanlı ortama. Doğru mu hocam?
Evet.
Evet, gerçekten çok zor bir meslek olduğunu söyleyebilirim abi.
Tamam tamam burası dur.
Evet, şu anda iniyor muyuz? Evet, şu anda ekiplerimiz olay yerine geldi. Çok büyük bir yangın var efendim burada. Arkadaşlarımız oksijen tüplerini taktılar. Şu anda hortumlarla birlikte ateşe müdahale ediyorlar. Bakalım nasıl söndürecekler, hep birlikte izliyoruz. Durumda binayı kimin yaktığı bilinmiyor efendim şu anda. Arkadaşlarımız canla başla e, çalışıyorlar diyebiliriz. Adeta kendileri tam bir kahraman sevgili seyirciler. Oksijen tüpüm olmadığı için e, çok fazla yaklaşamıyorum ben buraya. Evet, yangın hala devam ediyor. Gördüğünüz gibi ortalığı adeta çok büyük bir duman kapladı diyebiliriz.
Evet, şu anda köpükle söndürme çalışmaları hala devam ediyor diyebiliriz. Yangını kontrol altına aldık. Yani gördüğünüz gibi artık e, aktif bir şekilde yanan bir yer yok. Şu anda arkadaşlarımız söndürme, soğutma çalışmalarına devam ediyorlar efendim. Zamana Karşı programında bu hafta Aksaray'ın isimsiz kahramanları itfaiyelerimizle birlikteydik. Gelen anonsun ardından bir dakika içinde giyindiler. Yangına hemen hızlı bir şekilde müdahale etmek için yola çıktılar. Bu noktaya geldiğimizde adeta çok büyük bir duman vardı etrafta. Yangını çok güzel bir şekilde kısa sürede söndürerek kontrol altına aldılar efendim. Kendilerini yürekten tebrik ediyorum. Türkiye'nin bütün noktasında yangının içine girerek hayatı pahasına savaşan, yangını söndüren tüm itfaiyelerimize teşekkür ediyorum. Şöyle kocaman bir alkış hak ediyorsunuz arkadaşlar. Zamana Karşı programından hepinize sevgiler, saygılar efendim. Haftaya başka bir meslekte görüşünceye dek hoşça kalın, esen kalın.